Değerli basın mensupları, Büyükalanlı köyünde kamu gücünü kullanarak belediyenin doğaya yapmış olduğu tahribatlara ilişkin kamuoyuna basın açıklamamızdan ibarettir. Saygıdeğer basın mensupları, değerli hemşerilerimiz, bizler bu topraklarda yıllardır emek veren, doğayla barışık bir şekilde yaşamını sürdüren toplum olarak Büyükalanlı Mahallesi'nin köy halkı için bugün acı verici bir gün olarak karşımızdadır. Yüzyıllardan beri atalarımızdan bizlere kalan ve birçok halka ev sahipliği yapan köy halkı korunan doğa popülasyonumuza, mağaralara, belediyenin eliyle kamu idaresinin gücünü kullanarak yandaş kooperatif uğruna yok ediliyor. İlgili alanlar 2018 yılında Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yayınlanan kararla çalışma yapılan köy ve çevre köyler olarak Sayburç, Ayanlar gibi köyler ikinci derecede arkeolojik sit alanı ilan edilmiştir. Bu statü 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında bölgenin özel koruma altında olduğunu karara bağlamıştır. Buna rağmen burada yapılan müdahaleler hukuka açıkça aykırıdır. 2863 sayılı kanunun 9. ve 17. maddeleri sit alanına ilişkin iş ve işleyişi açıkça belirtmekle beraber yapılması sonucunda suç işlendiğini de göstermektedir. Buna rağmen bölgede yüzlerce zeytin ve fıstık ağacı kesilmekte, doğal yapı geriye dönülemez tahribatlar bırakmaktadır. Anayasanın 56. maddesi herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir derken aynı maddenin devamında çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesi önlemek devlete ve vatandaşa ortak görev olarak yüklenmiştir. Ancak bugün burada yaşananlar yalnızca bir çevre felaketi değil, aynı zamanda bir hukuk ve anayasa ihlalidir. Köy halkı olarak geçimimizi tarım, hayvancılıkla sağlıyoruz. Fıstık ve zeytin ağaçlarımız yılların emeğidir. Türkiye'de 2024 yılında yalnızca fıstık ihracatından 200 milyon doların üzerinde gelir elde etmiş, bunun önemli bir kısmı Şanlıurfa ilinden sağlanmıştır. Bugün bu ağaçların yok edilmesi, tarımsal üretim hakkımızın, mülkiyet hakkımızın ve ekonomik varlığımızın gasp edilmesi anlamına da gelmektedir. Sadece bu köyde kesilen binlerce fıstık ağacının ekonomik ömrü boyunca yaratacağı toplam değer yaklaşık 30 milyon TL'yi aşmaktadır. Bu zarar sadece bugünü değil, gelecek 30 yılı da etkilemektedir. Oysa bir yandan bölgedeki tarımsal örgütler ve birlikler Şanlıurfa'yı fıstığın ana vatanı olarak dünyaya tanıtmakla övünürken, diğer yandan da onların suskunluğu ve bu yıkıma göz yumması da biz üreticileri derinden yaralamaktadır. Sözde üreticinin sesi olan bu yapılar ne yazık ki bugün üreticinin yanında değil, rantın ve suskunluğun tarafında durmaktadır.
Üretici örgütlerin asli görevi çiftçiyi korumak, doğasını ve emeğini savunmaktır. Fakat bugün gördüğümüz tablo fıstık üreticisinin yalnız bırakıldığını ve hatta bazen üstü kapalı şekilde bu kıyıma ortak olduğunu da göstermektedir. Bu suskunluk en az doğrudan yapılan tahribat kadar tehlikelidir. Bölge sulama imkanları kısıtlı olduğu halde arazilerin verim noktasında düşük olmasına rağmen yapılabilen, emek sarf edilebilen değerli bölgelerdir. Otlak alanlar da yok edilmekte, hayvancılık yapan onlarca aile de geçim krizine sürüklenmektedir. Ama ne yazık ki coğrafyayı, tarihi, hukuku değil, sadece cüzdanlarını bilenler köy halkının geçim kaynaklarını hiçe sayarak sayılı otlak alanlarına dahi göz dikmiş, buraları rant odaklı kooperatiflere peşkeş çekmektedir. Peki kime ne karşılığında verilmiştir bu topraklar? Belediyenin kamu kaynaklarını kullanarak bu kooperatiflerin altyapısının yapması, elektrik su hattı çekmesi, yol açması, bunlar hepsi kimin eliyle yapılmaktadır? Bunların hepsinin de kamu gücünün özel çıkarlara hizmet etmesi anlamına geldiğini hepimiz bilmekteyiz. Üstelik biz vatandaşların güvenliği ve refahı için gecesini gündüzüne katan değerli kolluk kuvvetleri bu süreçte manipülasyona maruz bırakılmakta, rantçı yapıların kendilerini koruma kalkanı olarak kullanmaya çalışmaktadır. Bu açık bir vicdan ve hukuk krizidir. Mazlumu oynayıp zulmü yapanlar günü kurtarabilir ama tarihin vicdanına asla temize çıkamaz. Doğa popülasyonumuz nesli tükenmekte olan çizgili sırtlan, dağ ceylanı, tilki, tavşan, yılan gibi canlıların yaşam alanlarını yok edilirken aslında bizim de yaşam alanlarımız, kültürümüz ve geleceğimiz yok edilmektedir. Bu bölgede telafisi imkansız zararlar oluşmuştur. Bizler köy halkı olarak soruyoruz. Bu topraklarda yaşamayanlar, bu coğrafyanın ruhunu bilmeyenler, doğayı korumak yerine nasıl olur da buraların talan edilmesine göz yumar? Bu doğa katliamına göz yummak gelecek nesillere karşı işlenmiş tarihi bir suçtur. Burada tüm yetkililere sesleniyoruz. Yapmış olduğunuz devirler ve ihaleler beşeri kanunların kılıfına uydurmuş olabilirsiniz. Ama doğanın kanunlarına aykırıdır. Doğa affetmez. Bunu yakın zamanda yaşamış olduğumuz deprem, sel, yangın ve hala ülkemizin bazı kesimlerde yaşadığını gördüğümüz yangınlarla da apaçık ortadadır. Görüyoruz, yaşıyoruz. Doğanın dengeleriyle oynayarak bu hukuksuzluğun, bu çevre kıyımını, bu kamu zararını oluşturacak uygulamaları derhal durdurmayı talep ediyoruz. Doğamızı, emeğimizi, hukuki haklarımızı, köylülerin geleceğini koruyun. Bu topraklarda hukuka, doğaya ve insana saygı gösterin.
Köylüler çocuklarının geleceklerini, yaşam haklarını ve anayasal haklarını savunmak için bizler de sonuna kadar mücadele edeceğimizi kimsenin şüphesi olmasın diyoruz. Teşekkürler.